Anasını satayım yani. Ozi sen bana basınca ben... Tövbe tövbe.
Objective under fire. Protean detected outside.
Ben oturuyorum jeneratör yapıyorum ya gerçekten sandılar. Evet, Luna Ekranı diyorsunuz şu anda. Son becerim.
Az bir şey olursa sen asılacaksın ha.
Ay ölmüş la. Oğlum çok kötü ölmüş, kalbim kırıldı.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Allah'ın belası adam. Patlatan salak Caner'e gidiyor değil mi o?
İstiyorum, gel beni al ya.
Gel gel gel.
Sanki sarardık ya.
Yok yok saramaz.
Gel gel Caner salona gel.
Hasar yerdin sen
Abi.
Abla burada ben jeneratör yapıyorum. Ne yaptınız orada?
Ben de. O yüzden.
İyi abla işte ne güzel iki jeneratör aynı.
Lan.
İyi güzel.
Bana yok mu? Ah!
<laughs>
Jeneratör var. Buradaki kişinin kadını iyileştirebilir.
Yani iyileştirebilir.
Sinemaya doğru gelirsen iyileştiririm.
Ben şifa belgelerine bakalım.
Ha!
<laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Tamam.
Size geliyor.
Tamam.
Bir defa abi.
Koş olmuş.
Tabii efendim.
Koş oluşum. Sanki kobra salıyordum.
Çok hızlı. Ne oluyor ya? Duvar kırdı yukarıda.
Alo. Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Yok yok yok. Abi hayır ya. Ben
Evet, Myers müziğiydi o. Bak bak bak, Myers bilen birileri konuşuyor. Abo. İrem Su.
Yapamaz ya. Çok severim seni.
Reis Ko'yla eğleneceğiz. Sürme delisi yaptı bu arada Penguin'i var ya. Aa öldürdü mü? yüz yedi lan. Aa!
Ay.
Çekti beni bu arada, gördünüz mü? Arada bende kaynıyordu.
Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? Üstünlük mü kurmaya çalışıyorsun?
Bunuyorum onu. Sen şş, şş, ne diyorum.
Nazar değdi. <laughs> Nazar nazar.
Nazar değdi abi ya, nazar değdi. İrem'i alsanız da ben şu an ikisiyle birden uğraşıyorum da.
Oo, bayağı uzakta ama ben
Oy! Ay!
Ya ben işte.
Ay!
Abi. <laughs> Ya. Yeter. İyileştirdim.
Aa!
Ney?
Basmadım. Tamam. Öldüm ya, bir tane deneyebiliriz. Bir daha dene hızlı beni yukarı çekene kadar. Bir daha.
Gel lan.
Ah. Aa!
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Aa!
Slime var ama slime'a değmiyor. Slime.
Ya gitsene oğlum çocuğu, gitsene. Niye bana geliyorsun? Aa! Aa! Burada hepsi var amına koyayım. Aa! Örümcek falan var oğlum, siktir et burayı. Aa! Gelme oğlum çocuğu, gelme. Aa!
Benim yanımda şu an ya, benim yanımda. Benim başımda bekliyor. Sen git. Öldüm ben zaten.
Bu kadar olur.
Into the mouth. Nice.
Aa! Mal.
Vallahi.
Oğlum bıçak atmayan trickster mi olur lan?
Ring.
Vallahi bayağı bıçak atmıyor.
Aa, öyleyse çok hoşuma gitti şu an. Bıçak atmayınca çok hoşuma gitti şu an.
Aa oha.
Ne diyorum?
Elemanı bir ektim var ya ama. Of yani.
Abi eleman.
Aa! Niye söylemiyorsun köpek?
Madem böyle şeylerim vardı, niye söylemiyorsun köpek?
Evladım
Ulan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
sen gittin mi buna? Yok. Ben sen nasıl geçtim arkamdan gelerek?
Yok.
Size geldi, size geldi.
Kimse beni çekmiyor vallahi ya.
Abi az önce ben katildeydim.
Allah! He aynen kardeşim ya.
Geldi ama.
Öyle vuruşlar.
Bu arada iyi oynamıyor. Oynatırsınız.
Yok.
Evet <laughs> bu arada.
Ben arıyorum. Buldum.
Gel gel. Gel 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 güzelim. Hiç acımayacak.
Acımayacak. Acıdı ya.
Gel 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 güzelim.
Of ya. Bağıra bağıra bir hal oldum ya.
Hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Beni kaybetti zaten. Hiç acımayacak. Selamünaleyküm. Burada kim yapıyor bu jeneratörü?
Ben. Ben.
Yo, oturdum ben jeneratörü.
Neredesin ama sen?
Nasıl ben? Ben önce gördüm ondan sonra ben.
Oo.
Beyni kalmamış yani. Onu idrak ettim.
Aa, abi, abi arkanda, abi arkanda, arkanda.
Herkes başka kapı.
Dur dur biliyorum biliyorum sakin.
Bizi üstünlük kuruyor.
Bir zamanlar. Bir zamanlar.
Bir zamanlar, bir zamanlar halım vaktim yerindeydi. Valla şimdi ne sağımda ne solumda.
Niye gelmiyorsun lan topi top?
Oç beni gördü çünkü.
Oğluşum. Aa!
At door.
Çık Caner o çeşten şimdi. Sağında bak.
Time expires in ten seconds. Five seconds to go.
Caner.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Aa!
İşte şeyde.
Üç kişi var merdivende.
Dörtten geliyor, dörtten geliyor.
Canım acımadı mı bir kere de? Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı ağlama bana bakma böyle.
Minik Limon is here. Minik Limon hoş geldi. Abisinin hesapta geldi. Ama hoş geldi. E o zaman sürüyorum. Dust iki sürüyorum. Hoş geldi. Abisinin hesapta geldi.
Begenur ya.
Kimden sekiyor ses?
Dünya gözüse gelmek de varmış.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim.
Ne hemen ya?
Ya gerçekten ya Caner'in max seviye işte.
Ne yaptın ya?
Herkes replik söylüyor. Caner pırt.
Ya işte farkımız tarzımız.
Yok.
Aa!